kulakları kepeli. Deli, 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 kulakları kepeli. Nene, deli mi benim babam? O ne biçim laf kız? Ama öbür babalar hiç benzemiyor. Çünkü senin baba seninle aynı yaşta. Benim babam benden aynı yaşta. Yakalayamazsın ki. Gitme, gitme, gitme. gitme dur, dur, babaannem kısa, babaannem ...dorunun küçük bir kızı boğmuş gölde. Baba! Ben yapmadım. O çocuk gibiydi. Onu dilinden bir tek ben anlarım. Mehmet! <laughs> Baba! için bunu dar ağacında boyayacağım. Geri <laughs> düşünüldü. Seda Altınkaya'yı... ...ağamüden öldürme suçunu işlediği sabit olan... ...Sadık Mehmet Koyuncu'nun... ...idam cezası ile... ...tecziyesine karar verilmiştir. Alkışlar! Abud değil ödül değil mi? Cezaya, ehliyeti bile yok mu? Ne İdam? Ölen kız, Sıkı Yönetim Komutanı'nın kızı. Bu saatten sonra kim ne yapabilir? Ova? Baba! Aa! Baba İdam! Hay ben böyle kaderim. İçine sıçayım lan. Hiç mi bir şey gelmez elden? İstemiyorum. <laughs> Melek olmak istemiyor!